Herkese merhaba. Herkese merhaba. Bugün size yeni bir video hoş geldiniz. Bugün size Agario oynuyoruz. Hemen şöyle adımızı yazalım. Neo Gaming TR. Hemen şöyle bir atılalım. Hop, küçük küçük gemlerden başlıyoruz. Bu oyunun amacı tabi her zamanki gibi büyümek. Gördüğünüz üzere biri büyüdü. Bayağı büyüdü hatta. Beni de yiyebilir. Mesela şu arkamdaki yeşil beni yiyebilirdi atlasa. İşte salan oldu. Hop kaç şundan. Hop birazcık sıkıntılı. Ben eskiden bu oyunu çok delice oynuyordum. Bilgisayarda oynuyordum. Hala oynuyorum. Ama telefondaki kadar değil tabii ki de arkadaşlar. Çünkü telefonda birazcık daha manuel kayıyor gibi oluyor ama kaymıyor. Ama ben eskiden derseniz iyi oynuyor muydun? Eskiden. Evet, süper oynuyordum. Canım sıkılana kadar. Oo, hadi. Hadi be. Lag mı girdi be? Oo, team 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 team. Senden şöyle kaçalım. Please gel bakayım beni feedle please. Lütfen. Tabii bu eskiden oynuyordum arkadaşlar. Hadi, hadi. Abi nasıl? Fuck. Fuck ya. Abi nasıl ya? Uuu, burada muz. Bir de böyle skin alma şeyleri de çıkmış. O da bayağı güzel olmuş. Şöyle. Oo, biz daha demin yiyeceğimiz adamı hop atlayabilir ha. Oo, lak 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 lak. Dur yeme beni, yeme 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 yeme. Oh. Aha şu. Hemen kurtulduk. Abi. Aa, siktir. Tövbe. Pardon arkadaşlar, yanlışlıkla küfür ettim. Ya.
Hadi. Patlamış. Abi. Abi. Ya ben hiçbir zaman böyle iyi oynayamayacağım herhalde ya Agar'da. Şöyle topla topla. Abi Rapso kaç. Yani neden? Vay piç. Nasıl taktik yapmış. Büyüdük. Yes. Baya birazcık büyüdük. Sıçtık. Atladı. Atlamadı lan, adamsın. Muz. Muz. Eşit miyiz acaba şunlara? Bir eşitsek gireyim içine. Tamam, eşitiz. Abi nasıl kaçırdım kaçırdım. Dur. Sol tarafa doğru ilerleyeceğim. Aa, 16. oldum. Evet. Wow. Hadi. Aman. Pardon. <laughs> Küfürlük gibi. Bak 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 bak, kaç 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 kaç. Atla abicim onu, atla, beni bırak. Ben bir poka yaramam. Abi 9. olduk. Os. Ne oldu? Oha oha. Oha. Arkadaşlar. Süperiz. Şu an iyiyiz bayağı.
Vay be. Evet. Kaç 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 kaç. Sıçtık sıçtık sıçtık. Birine adam gibi olsa puan onu atlayacağım da. Herkesten korkuyorum şu an var ya. İlk kez yani kötü oynadığım halde 5. oldum. Abi hadi. Yapabiliriz arkadaşlar. Evet. Hadi. Evet, 3. oldum arkadaşlar. Wow! Evet arkadaşlar. Süper olduk. Oh my god. Abi süperiz şu an. Kaç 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 kaç. Üsttekini patlatmaya çalışacak. Kaçtık. Süperiz şu an arkadaşlar. Abi 3. olduk. Abi şu an çok heyecanlıyım. Oo, sağ tarafa kaç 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 kaç. Böyle ortaya basalım da hızlı birleşsin. Evet, onu da büyük ihtimalle yiyeceğim.
Vay anasını satayım. Evet, takım olduk herhalde. Evet. Öldüm. Abi bok yoluna gittik ya. Neyse. O zaman bu videoyu bitiriyorum. Süper video oldu. Görüşmek üzere. Bay bay.